14 asır önceydi. Mekke'de Resulullah davetine başlamıştı. Milattan sonra 600'lü yılların başları. Birçok insan o Resulün sözlerini hafife alırken, uzak bir ülkede karanlıklarla çevrilmiş genç bir adam onun ışığını arıyordu.
Teşekkürler Rüstem.
Efendi Selman, sizi çok düşünceli görüyorum.
Çok saçma. Dışarıda bu alevleri korumaktan daha anlamlı bir şey olmalı. Bunu bulmak zorundayım.
Hiçbir şey kutsal ateşimize hizmet etmekten daha önemli olamaz.
Özür dilerim baba. Demek istediğim şu ki daha fazlası olmalı.
Belki de senin dikkatini biraz dağıtmalıyız. Böylece gerçekleri daha iyi görürsün. Bugün benim mülkümdeki sorunları çözmeme yardım edeceksin. İyi dinle Selman. Ürünleri zamanında getirtebilmem imkansız. Bunu halledebilir misin?
Teşekkürler baba. Evet, elimden geleni yapacağım.
Gör bak, dışarıdaki hayat onun anlayamayacağı kadar zor. Akşam olduğunda yine ateşe dönecektir.
Selman zeki ve yetenekli bir gençti. Yıllar sonra bu yetenek Hendek Savaşı'nda bir daha görülecekti.
Ne düşünüyorsun? Sence planım çok mu aptalca?
Hayır, işe yarayacak. Yıllardır bu işin içindeyim. Ama ne ben ne de baban böyle bir şey denemeyi hiç düşünmedik.
Bu nedenle inanacak, gerçek bir şeyler aramaya çoktan başlamıştı bile. Bir Hristiyan alimle tanışmıştı.
Haha, geri döneceğini biliyordum Selman. Hayatın ne kadar zor ve karanlık, aman tanrım.
Hayatımda bu kadar çok soruyu birden cevaplamadım.
Hayatın anlamsız ateşi körüklemekten daha fazla olduğuna emindim. Başka neler anlatabilirsin?
Ben, duyduklarından başka bir şey bilmiyorum. Fakat sorularını cevaplayacak biri var. Maalesef bütün cevapları bilmiyoruz.
Peki ne?
Yüce biri. Sana daha çok şey öğretebilir ama çok çok uzaklarda. Duymuş olabileceğin tüm çöllerin ve dağların ötesinde.
Umrumda değil. Her yere gidebilirim.
Bu kolay bir yol değil. Rahat yok. Sadece çalışma, çabalama, hizmet etme var.
Zaten hep istediğim de buydu. Evet, gidiyorum.
Bak şimdi, kutsal ateşimizin sönmesine nasıl izin verirsin?
Baba, ben artık kendi ellerimizle yaktığımız bu ateşe tapmıyorum. Ben sadece kendi yaratıcıma tapmak istiyorum.
Sus. Evet, zorundasın.
Üzgünüm baba, seni özleyeceğim ama bulmak zorunda olduğum gerçeklerin peşinden gitmek zorundayım.
Yakalayın şunu.
Bunu yapamazsın baba, lütfen. Baba.
Hiçbir yere gidemezsin.
Onu çok seven hizmetçisi severek inanacağı o dini bulması için serbest bırakır. Selman, yeni dinden bahseden hocasının hizmetine girmiş ve fakat artık hocası çok yaşlanmıştır.
Selman, Büyük Üstad, seni görmek istiyor.
Evet, o nasıl?
Maalesef, o ölüyor.
Ölüm hak.
Lütfen efendim beni şimdi bırakmayın. Hala aradığımı bulmuş değilim.
Şimdi beni iyi dinle. Peygamber geliyor. Onun alametleri göründü. O yeni bir dinle gelecek. İbrahim'in dininden ve Arabistan tarafında ortaya çıkacak.
Arabistan mı?
Sırtında peygamberlik mührü bulunacak. Peygamberliğinde kavmi onu memleketinden başka bir şehre kovacak. Hurmalarla dolu yeni bir şehre. İki dağ arasında ve son olarak hediye kabul eder ama sadaka kabul etmez.
Evet efendim ben.
Ben yetişemedim. İnşallah sen yetişirsin.
Böylece Selman ülkesinden ayrılır ve yollara düşer.
Merhaba.
Bu kim?
Cebimize para girecek. Gel ve bize katıl. Susamış olmalısın. Arkadaşımıza su verin.
Teşekkür ederim.
Uzun uzun iç. Otur arkadaşım. Anlat bakalım, nereden geliyorsun?
İran'dan geliyorum.
Ne kadar uzak? Eminim ailen seni özler.
Eğer nerede olduğumu kimse bilmezse kimse özlemez.
Ne yapacaksın orada?
Ben tek başıma Arabistan'a gitmek için yola çıktım.
Tüm bunlar çok ilginç geldi.
Evet. Bu çok önce başlayan ama sonuna yaklaştığımı hissettiğim bir yolculuk. Yani peygamberi bulmak için. Evet, bunun için ailemin sarayını terk ettim. Babamın mirasını reddettim.
Evet, tüm bunlar çok ilginç geldi ama üzgünüm. Tam bir aptalsın. Babasının sarayını terk eden
Peygamber peşinde koşan.
ve bizim tuzağımıza düşen bir aptal. Yakalayın. Şimdi güzel bir köle olacaksın.
Aa!
Böylece efendilikten sonra kölelik yılları başlamıştır. Yesrib şehri kabileler arasında bitmek bilmeyen çekişme ve savaşlarla sarsılmaktadır.
Kim gece yalnız başına yürüyor? Bu pis gözlerden biri. Sizinki gibi bir tür pisliği bilir, değil mi? İğrenç.
Sen aptalsın. Sokaklarda bize kaç kere saldırdıklarını biliyor musun?
Ne kadar çok saldırdıysak, birilerinin savaşmayı bırakmak için cesareti olmalı.
Oh, seni dinle. O barışsever Muhammed'e katıldığın günden beri kendini bir tür melek elçisi sanıyorsun.
Eğer kelimelerini dinlerse anlarsın. O bir peygamber.
Ne korkunç bir yer.
Sadece burada yeterince uzun kalacağız.
İyi bir köle bulmak, bir köleye ihtiyacımız yok baba.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Bu doğru değil.
Yeterince merhametli saçmalıklarını duydum oğlum. Bazı insanlar köle olarak doğa. Dur!
Durun, ben köle değilim. İranlı bir asilzadenin oğluyum. Bırak beni.
Güçlü bir çift. Bir teklif yapın beyler.
Benden 50 dinar.
Şimdi tek umudumuz peygamber. Peygamber Muhammed o.
Peygamber mi?
Tanrı'nın gözünde herkesin eşit olduğunu söylüyor. Bu yüzden takipçileri köleler için özgür.
Muhammed. O ne anlatıyor?
İbrahim'in İncil'i.
O nerede? O burada mı?
Hayır. Liderler ondan nefret etmesine rağmen Mekke'de yaşıyor.
Söyle bakalım, bu Muhammed sadaka kabul eder mi?
Muhammed fakirleri kendisi beslemek için yaşar.
Tam ondan bir iz bulmuşken kaybetmek üzeredir, direnir fakat elinden bir şey gelmez.
Lütfen, onu bulmalıyım çünkü o peygamber. Bırakın gideyim.
Hey köle! İşte orada yeni evin.
Kavmi onu memleketinden başka bir şehre kovacak. Hurmalarla dolu yeni bir şehre, iki tepe arasında.
İşte burası. Bir gün peygamber de buraya gelecek.
Aptal! Peygamber falan gelmeyecek.
Gelecek. Lütfen bunu anlamalısınız kendi iyiliğiniz için.
Kimse şunu değiştiremez ki. Ben senin efendinim. Son nefesini verene kadar.
O yıllarda Mekke'de hayat peygamber için çok zordu. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. 620 yılına gelindiğinde eşi vefat etti. Çok kısa bir süre sonra amcası ve koruyucusu Ebu Talip de vefat etti. Müslümanların ve liderlerinin durumu çaresizdi. Mekke'de durum böyleyken Muhammed aleyhisselam mesajını yaymak ve onları İslam'a davet etmek için Mekke'nin biraz uzağındaki Taif'e gitti.
Benden peygamber olduğuna inanmamı mı bekliyorsun? Benim halkımdan tanrılarını bırakıp senin yeni dinine inanmalarını mı istiyorsun? Çık buradan! Taifli çocuklar, bu adamın icabına bakın. Atın onu şehrimizden.
Yanında yardımcısı Zeyd vardı.
Hayır, durun. İyi misiniz?
Muhammed aleyhisselam şöyle dua etti. Allah'ım ben aciz ve zayıfım. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sen mazlumların Rabbisin. Benim de Rabbimsin. Beni kime bıraktın? Hor gören yabancılara mı yoksa üstün gelecek düşmanlara mı? Bütün kuvvet, her kudret ancak sendedir.
Baykuşlara sempati duyduğunuzu söylüyorlar.
Barışa sempati duyuyorum. Yalancı. Kendi adamı sokakta kesilse umurunda değil. Ve yetimlerle dolu sokaklar umurunda değil. Sonunda ayakta kaldığınız sürece. Evet, barış. Gururumuzdan boğulmadan önce barış. Bu şehirden bir delegasyon ayrılıyor. Muhammed'i alacağız. O, bu şehri iyileştirebilecek tek kişi.
Mekke yakınlarında Akabe mevkii.
Medine'den 72 kişilik bir heyet geldi. Sizi görmek istiyorlar.
Ey Allah'ın Resulü! Lütfen şehrimize gelin. Yesrib'de kardeş kardeşi öldürüyor. Ancak sizin mesajınız barış getirebilir. Siz gelirseniz sizi canımız pahasına koruyacağımıza söz veriyoruz.
Evet, Allah yeni bir kapı açtı.